on beş iki bin on altı yılları sanıyorum, yanlışım olmasın. Ee, YouTube'un daha YouTube olduğu zamanlarda en çok çekilen, en çok izlenen ve sevilerek izlenen videolarından e, biri olan Çantamda Ne Var videosunu sizlerle paylaşacağım. Kontrol ettiğimde YouTube'u ben de tabii ki de sizin gibi izliyorum. E, şu anda yine bir moda olmaya başladı Çantamda Ne Var videoları. E, biliyorsunuz ben çalışıyordum. Çalışırken de şöyle bir sırt çantası kullanıyordum arkadaşlar. Şurada bir gözü var, şurada bir gözü var, şurada bir gözü var, şurada bir gözü var. Bir sağda bir de solda olmak üzere bir gözü var. Ve bu bir sırt çantası. Ee, yani ne bulursam içine atıyordum. Çünkü zaten bütün gün arabayla gezeceğim, gezdiğim için içinden işte cüzdanımı alıyordum eğer çok lazımsa. E, telefonumu alıyordum. Bu şekilde e, çantayı yanında çok fazla taşımıyordum. Taşıyacağım zaman da sırtıma takarak rahatlıkla geziyordum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Tekrar eski çantama geri dönüyorum. Şu çantamı çok seviyordum zaten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle içinde bir göz var. Burası çıt çıt da kapanıyor. Şu ortada bir fermuarlı bir gözü var. Şurada görüyorsunuz. Hemen o fermuarını kapatalım. Şurada şöyle bir fermuarlı gözü var. Bir tane de burada çıt çıtlı gözü var. Üç gözlü bir çanta. Yani artık daha rahat çanta istiyorum. Sırtımda çanta istemiyorum. Şöyle istersem elimde, istersem de boynumda kullanabileceğim şu şekilde bir çantam vardı. Rengi de şöyle hafif, e, parlak, güzel, sevdiğim, kaliteli bir çantam. E, ürünleri bunun içinden bunun içerisine geçireceğim. Ve bununla ilgili de çantamı değiştirirken de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik çantamı yere bırakıyorum arkadaşlar. Ürünleri buraya dökeceğim. E, gerçekten şu anda içinde e, neler olduğunu sizlerle birlikte ben de göreceğim. Uzun zamandır çünkü. Yani ne bulursam içine attığım bir çanta olduğu için bir tek cüzdanımı alıyorum içerisinden. E, geri kalanların hepsi bu çantanın içerisinde. Eğer ki ses için özür diliyorum. E, kapı açık. Eğer ki e, bir markete gideceksem ya da ne bileyim e, pazara gideceksem çapraz bir üçgen çantam var. Onu takıyorum. Cüzdan dahi almıyorum yanıma. E, içerisine e, paramı koyuyorum. Telefonumu koyuyorum. Anahtarımı koyuyorum ve çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi sizinle çantamı açıyorum arkadaşlar. Çantamı açmadan önce öncelikle kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videomu beğenmeyi ve aşağıda yorumlarda benimle yorumlarınızı paylaşmayı lütfen unutmayın diyerek